Merhaba arkadaşlar, yeni bir hikaye ve teori videosuna hoş geldiniz. Bu videoda son çıkan Call of the Tempestarii görevi ve DevStream'den almış olduğumuz ipucu hakkında konuşacağım. Normalde Deadlock Protocol hikaye videosunu yapmıştım ama Tenet parçalarıyla ve Parvos'un hikayesiyle ilgili bir video yapmayı unutmuştum. O yüzden bunları bu videoda dahil edeceğim. Sonuçta konu yine Parvos'a bağlanacağı için biraz ondan bahsedelim. Şu an bu videoyu izleyenler, sizler Call of the Tempestarii görevini yapmış veya herhangi bir yayıncı YouTuber'dan izlemiş olduğunuzu varsayarak devam ediyorum. Çünkü bu videoda hikaye ve teorilerden bahsedeceğimiz için spoiler olacaktır. Bu yüzden ben baştan uyarımı yapıyorum. Bu video spoiler içermektedir. İsterseniz Call of the Tempestarii görevini yaptıktan sonra izleyebilirsiniz. Herhangi bir şey kaçırmayacaksınız. Hadi geçelim. Parvos Granum. Orokinlerin sömürdüğü sıradan birisiyken ileri görüşlü, azimli, hırslı ve diğerlerine ilham olan birisi haline gelen bir adamın hikayesi. Parvos, kardeşi Claudius ile birlikte Orokin döneminin doruk noktası denilebilecek zamanlarında babalarıyla birlikte küçük bir çiftlikte çiftçi olarak yaşıyorlardı. Bu aile çiftçilikten başka hiçbir şey bilmezdi. Ondan önceki akrabaları da aynısını yapardı, ondan önceki jenerasyonları da. Tek işleri çiftçilikti. Yıllar ve yıllarca süren alın terinin ardından bir gün Parvos yakındaki bir Orokin şehrine gitmeyi planlıyor. Şehre ulaşan Parvos, şehrin mücevherlerle kaplı altın ve fil dişi mimarisinin fazla şımartılmış olan ihtişamına hayran kalmıştı. Orokinler açgözlülükleriyle Parvos ve Parvos'un ailesi gibi basit yaşayan insanlar üzerinden elde ettikleri servetleri bu şekilde dalga geçer gibi saygısızca sergiliyorlardı. Parvos buna tanık olunca içinden bir ses kıskanmasını, gıpta etmesini ve istediğini almasını söylüyordu. Bunun üzerine Parvos, borcum olanı alırım diye bağırarak kapılardan bir avuç Rubedo mücevherini kopardı ve kaçmaya çalıştı. Ne yazık ki Orokin hizmetkarları tarafından anında yakalandı ve onu şehir meydanına sürüklediler. Hırsızlığının cezası olarak sol eli bir plazma hançerle kesildi. Fakat toplanan kalabalık tezahürat yapıp eğlenirken Parvos tam o sırada değerli Rubedo taşlarından birini yuttu. Parvos kesilmiş sol eli ve midesini yakan Rubedo ile çiftliğe sürünerek geri dönmeye çalıştı. Evine geri dönmeyi başarabilen Parvos, babası ve erkek kardeşi tarafından onun çökmüş ve ölmek üzere olan haliyle karşılaşırlar.
Parvos kendine geldikten sonra midesinde erimiş olan Rubedo'yu kusmayı başarabiliyor. Parvos bunu şansa bağlamıyor ve inancı sayesinde bunu başardığını, aksi takdirde diğerleri gibi az inançlı birisi olsaydı ölebileceğini iddia ediyor. Kusmuş olduğu Rubedo taşına bakarak bu taşın kendi başına on nesil çiftlik işine değer olduğunu fark ediyor. Kısaca sadece bu taşın değeri büyük babası olacağı on kuşak ailesinin devamının yapacağı çiftlik işine eşdeğer. Ertesi gün Parvos şehre geri dönüyor ve parasını arttırmak için tefecilik yapıyor. Kendisi gibi kısıtlanmış hayatlardan daha fazlasını isteyen diğer fakir insanlara parasını ödünç veriyor. Her yeni yatırım ve ortaklıkla Parvos her birine memnuniyet, tembellik felsefesini ve arzu armağanının öğretilerini öğretiyor. Ortakları da kendi paralarına başkalarına borç vermeye ve Parvos'un öğretilerini yaymaya devam ederken her işlemde daha fazla takipçi ve para topladılar. Parvos sonrasında edindiği servet ile kesilmiş sol eli için bir protez yaptırıyor. Parvos'un peygamber misali yolculuğu sırasında bir gün babasının çiftlik işlerini yaparken bayıldığının haberini alıyor. Parvos evine yetişmeye çalışıyor ama babasının çoktan ölmüş olduğunu öğreniyor. Ailesinin acımasız ve gasp edilen emeğini sona erdirmeye kararlı bir şekilde çiftlik alanlarını ve çevresindeki tarlaları düzleştirme ve yıkım emrini veriyor. Parvos'un kardeşi Claudius, çiftliğin manevi değeri ve aileleri için olan öneminden bahsetse de bu Parvos'u vazgeçirmeye yetecek bir şey değildir. Çünkü mucizeler için fedakarlıklar gerekir. Parvos, değersiz sayılan ve küçük görünen insanların bile zekasını ve kendi servetini kazanma arzusunu uygulayabileceği Corpus İmparatorluğu'nun temelini Corposium adında olan geleceğin yeni şehri ile başlatır. Artık Parvos'un neler yaşadığını ve nasıl bir halden nereye geldiğini görüyoruz. Deadlock Protokol'de de Parvos'un arzuya ve hırsa sahip insanlarla işbirliği yapmak istediğini söylediğini duymuştuk. Ve bunu bizzat kendisi bizlere iletmişti. Ve bahsetmiş olduğu işbirliği ve adam toplamalar Call of the Tempestarii ile başlıyor. Cephalon Sai, Veil Proxima'daki Void anormalliklerini araştıran Corpus konvoyları hakkında bilgi ediniyor ve araştırması için bunu bizlere yani Tenno'lara bırakıyor.
Tenno alana ulaştığında hikayeye yeni dahil olan kadın bir korpus karakter ile tanışıyor. Vala Glarios adındaki bu korpus ve filosu Tenno'yu pusuya düşürüp yakalıyor. İşte tam o sırada hayalet gemi diye bilinen Tempestarii Railjack'i alana geliyor. Tempestarii Sacrifice görevinde duvarda gördüğümüz Orokin dili sembolleri gibi bir sembol yollayarak iletişim kuruyor ve kim gölgeyi bekliyor diyor. Büyük ihtimalle göndermiş olduğu sembol gölge diye çevriliyordur. Bunun üzerine Vala dikkatini direkt Tempestarii'ye odaklıyor ve hayalet Railjack'i bulduğuna dair ekibine Parvos Granum'a rapor vermelerini emrediyor. Bu sahnede Vala ile Tempestarii'nin geçmişi olduğunu öğreniyoruz. Ayrıca Vala'nın da Parvos Granum'un bir adamı olduğunu da öğreniyoruz. Parvos Granum geri döndüğü için hakiki Korpus yönetimine inanan Korpuslar Parvos'un hizmetine geçiyor ve Vala Glarios da onlardan birisi gibi gözüküyor. Bu karmaşa sırasında Tenno pusudan kaçmayı başarıyor. Ardından bir Korpus gemisine sızarak hayalet gemi Tempestarii hakkında veri kasalarından bilgi çalıyor. Tenno'nun edinmiş olduğu bilgilerle Cephalon Sai Tempestarii'yi çağırmak için bir imdat sinyali gönderiyor ve gemi ile iletişim kuruyor. Bu Railjack'in hayalet bir gemi olmasının sebebi huzura ermemiş olmasıymış ve huzura ermemiş olmasının nedeni de önceki görevini tamamlayamamış olmasıymış ve bizler de onunla aynı tarafta olduğumuzu belli ederek güvenini kazanıyoruz. Hayalet gemi Tempestarii'nin kontrol bölümüne ulaştığında Tenno, Warframe'si bir hayalet ile karşılaşıyor. Bu hayalet kaybolmuş bir Warframe olan Sevagoth'un parçası ve onun gölgesidir.
Oh, sisters, you so wise and
Tempestarii'nin son görevinin koordinatlarını aldığımız gibi Sevagoth'un gölgesi ve Tempestarii ile geçmişi olan Vala Glarios tekrar ortaya çıkıyor. Ve Tempestarii'ye binmek için kalkanlarını indirdiğimizden Vala Tempestarii'yi ele geçirerek kilitliyor ve Tenno bayılıyor.
Bu baygınlık ve transa geçilmiş gibi olan modda Vala Glarios'un hikayesini öğreniyoruz. Tempestarii, Vala ve kız kardeşlerinin bulunduğu Lucretia platformuna baskın yapıyor ve arkasında getirmiş olduğu Void fırtınaları ile birlikte yok ediyor. Artık mezarlık haline gelmiş bu uzay istasyonunda Vala kendi başına ve kız kardeşlerinin cesetleriyle uzayda sürükleniyor. O sırada Vala'nın astronot kıyafeti giydiğini ve hareket edemeden sadece kız kardeşlerinin cesetlerini izlediğini hayal edin. İşte bize bu manzarayı anlatırken Vala'nın kız kardeşleri Vala'nın Tempestari'den intikamlarını almasını istediğini ve ona şarkısına eşlik ettiklerini söylüyor. Artık bu Vala'nın kafayı yemesinden ve hayal görmesinden mi olmuştur? Veya uzaydayken Void fırtınaları yüzünden açıklanamayan bir takım olaylar mı olmuştur bilemeyiz. Ama bence doğal ve psikolojik bir durum olmuş olabilir. Tamam, belki de sadece normal bir durum değil, Void fırtınasının bırakmış olduğu etkilerin de bir katkısı olabilir. Sonuçta Harrow'un zincirleri görevinde Lotus, Void'in halüsinasyonlara yol açtığını söylemişti. Örnek verecek olursak gerçek dünyamızda radyasyona maruz kalmış bir insanın halüsinasyonlar görmesi gibi. Bunlar yaşanırken Sevagoth'un gölgesi korpusları öldürüyor. Bu sahnede hem Lucretia platformu olayının yaşananları ve şu an yaşananların harmanlanmış hali diyebiliriz. Çünkü uyandığımızda Tempestari'ye girmeye çalışmış olan korpuslardan bizi korumuş olan Sevagoth'un gölgesini görüyoruz.
Oh, sisters, you so wise and
Tenno, Tempestari'nin Vala'yı ve filosunu Void'e yollayabilmesi için Vala'nın ışın jeneratörlerini yok etmesi gerekiyor. Yok edildikten sonra Tempestarii, Vala'nın gemisini Void'e yolluyor. Void'e kapılmış olan Vala son olarak kız kardeşlerinin ve Parvos'un intikamını alacağına yemin ediyor. Ardından Tenno ve Tempestarii, Void'de olan son görevi tamamlamak için hiç zaman kaybetmeden yola çıkıyor. Görev tamamlanıyor ve kurtarılacak olan kapsül kurtarıldıktan sonra Tempestari'nin içinde kapsül açılıyor. İçindekinin Sevagoth olduğu öğreniliyor. Yani bunca zamandır Sevagoth'un gölgesi etrafta kendi Warframe'ini aradığını söylüyormuş. Yani gölgeyi kim bekler? Gölgeyi sahibi olan Sevagoth bekliyormuş. Sevagoth gölgeyi beklediğini söylüyor ve gölgede geri döndüğünü söyleyerek Sevagoth ile tekrar bir bütün oluyor.
Nasıl bir Warframe kullanıcısı olmadan konuşabilir diye merak ediyorsanız, bu görmüş olduğumuz Vosfinglyph, Orokin dilinden gibi olan sembol ile ses taklit edilerek iletiliyor olabilir. Kavşaklarda duran Warframe Spectre'ları nasıl konuşuyor diye soracak olursanız, belki de onlar zaten taklit oldukları için onların konuşmasını engelleyen şeyler yoktur ve konuşmayı taklit edebiliyorlardır. Sevagoth ve gölgesi bir araya geldikten sonra Tempestari'nin fırlatma ünitesinden onları uzaya fırlatarak patlatıyoruz. Sevagoth'u ne güzel beleş aldık, neden bunu yaptık, neden patlattık diye soracak arkadaşlarımız varsa, Sevagoth zaten son enerjisiyle kendisini tamamlamaya çalışıyordu ve görevi sonlanınca da içindeki ona güç veren savaş kıvılcımı da sönmüş oldu. Bizler de ona son bir saygı göstergesi olarak uzay gemisi olan evrenlerde yapılan cenaze türünden uyguladık ve huzur içinde yatmasını sağladık. Tabii ki artık bizzat kendisiyle etkileşime geçtiğimiz için kendimize yeni bir Sevagoth yapabiliyoruz. Şimdi tekrar dikkatinizi gölge ile olan Vala'nın şarkı sahnesine çekmek istiyorum. Sahne sırasında arkada yanan gemi Lucretia platformu olabilir veya Vala'nın gemisidir. Bu sırada Vala'nın gemisini yenmedik ve onu Void'e göndermedik, neden orada gözüksün ki diyecek olursanız da geleceğe yönelik bir sahne görmüş olabiliriz veya durumun bu şekilde sonuçlanılacağı sahnede belirtilmek istenilmiştir. Lucretia platformu konusunda diğer bir düşüncem, görevin ilk kısmında malzeme toplamaya gittiğimiz enkazların arasında turuncumsu koca bir platform var. Belki de Lucretia platformu burasıdır. Çünkü Tempestarii Lucretia platformuna Void fırtınaları ile saldırmıştı ve anormallikler de bu yüzden burada tespit ediliyor olabilir. Önceki olayın kalıntıları olarak. Bu daha mantıklı geliyor çünkü eğer durum buysa Vala da bu yüzden buraya Tempestarii belki geri dönebilir diye gelmiştir. Veya sadece ölmüş olan kız kardeşlerini anmak için de gelmiş olabilir. Görevin sonunda Vala'nın son anda Void'de kapana kısılıp adamlarıyla ölmektense kendini akıllıca bir yöntemle kurtardığını görüyoruz. Sonuçta Vala'nın gemisi bir Corpus gemisi ve Parvos'un tarafında olduğundan gemisinde Parvos'un altın ellerinden var. Vala gemi Void'de yok olup Void'e maruz kalmadan önce altın ele Granum Crown vererek Parvos'un cep Void'ine kaçıyor. Yani denizden baraja atlıyor.
Vala kendini Granum Void'e atıp kurtarmış olsa da Void'e direkt maruz kaldı. Gözlerinden bunu anlayabiliyoruz. Ve bunun sonuçlarını hepimiz biliyoruz. Zaten psikolojisi dengesiz olan Vala'nın Void deliliğine maruz kalması nasıl bir sonuca yol açacak acaba? Geçmişte yaşanan Zariman Ten Zero kazasında Void'de yetişkinler kafayı yiyerek birbirlerini öldürmüştü. Void gücünü kullanmayı ve zihinlerine hakim olmayı başarabilmiş tek bilinen kişiler Zariman Ten Zero gemisinin kurtulanları olan çocuklar, yani operatörler. Vala yerde acı çekerken ve soluklanırken karşısında saygı duyduğu ve şarkısında bile övüp bitiremediği Parvos Granum'u görüyor. Vala'nın şarkısında Parvos'tan şöyle bahsediyor. Yükseklerde bir adam var, gözünde ise bir şeytan ve altından bir eli olduğu söylenir. Burada bahsedilen gözündeki bir şeytan duvardaki adam olabilir mi? Yoksa şarkıya uyumlu ve havalı olsun diye hırsından mı bahsediliyor? Bunu sorgulamama sebep olan şey, Parvos'un Tenet parçalarındaki hikayesinde sürekli içindeki bir ses, bir fısıltı ona yol gösteriyor. Bu sadece bir iç ses ve Parvos'un kişiliğiyle ile alakalı bir şey mi? Yoksa Parvos'un da duvardaki adamla bir bağlantısı var mı? Sonuçta Parvos kendi cep Void'ini yaratmış ve Void'i keşfeden Entrati ailesinin sırları hakkında bahseden ilk karakter. Biliyorsunuz ki Albrecht Entrati diğer Orokinlerden farklı birisi ve duvardaki adamla bağlantı kurmuş olduğu bilinen ilk kişi.
And I'll be sleeping in the cold below, below, sleeping.
Bunca şeyi bilip eski zamanlardan olan birisinin duvardaki adamdan haberdar olmaması biraz garip kaçardı. Zaten Entratiler ile bu kadar alakalı olan birisi belki de yakın bir Entrati dostu da olabilir. Albrecht Entrati'nin gördüklerine kimse inanmazdı ve hatta dalga geçerdi. Ama bu işi ciddi bir şekilde dinleyebilecek birisi varsa o da Parvos Granum'dır. Albrecht Entrati ile tam olarak bir bağlantısı olmasa bile belki de Entrati'lerin sırlarını daha fazla gelişebilmek için çalmaya çalışmış da olabilir. Şimdi Parvos Granum'un ne kadar ciddi bir karakter olduğunu şöyle bir örnekle size anlatayım. Bu adam Orokinler altından çıkıp kendine koca bir imparatorluk kuruyor. Aşırı zeki ve hırslı. Kendisi tüm şeylerin altından çıkan Ballas kadar zeki, hatta bence daha da zeki ve ondan güçlü olabilir. İşte Parvos Granum böyle bir karakter.
Bizim bu kadar yüce gördüğümüz Orokinlere karşı kendi başına durabilmiş tek adam. Gerek zekasıyla gerek iyi planlanmış stratejileriyle birlikte gayet iyi bir lider. Bu yüzden Parvos'u öyle sıradan yeni bir karakter olarak görmeyin. Orokinlerin geri dönmesi sürekli heyecanlandığımız bir şey ama Parvos Granum Orokinlerden daha büyük bir şey. Parvos gibi bir karakterin geri dönmüş olması, Korpusların zaten zayıflamış Griener'lardan daha da üstün olmasını sağlıyor. Çünkü Griener'lar da eski zamanlardan bugüne kadar gelmiş olan liderlerinden birini bizim yüzümüzden kaybetmişti. Yani şöyle bir örnek de verecek olursak, bu adam Orokin zamanında, bak koca bir imparatorluk, Orokin zamanında onlara karşı kafa tutabilmiş birisi. Şimdi ise geriye ne kaldı ki? Orokin İmparatorluğu'nda klon askerler, Griener'lar vardı. Orden Karis gibi kiralık katiller vardı. Dex askerleri vardı. Necromech'ler vardı. Ve en önemlisi Warframe'ler vardı. Ve daha fazlası. Neyse. Artık Parvos Granum'un ne kadar kudretli birisi olduğunu anlamışsınızdır. Bu kadar kudretli olup heykeline de beton yetmiş bu adam Sentient Savaşı'nda çok önemli bir rol oynayacaktır. Atışmalarımız ve düşmanlıklarımız ara ara olacak olsa da yeri geldiğinde Sentient'lara karşı müttefik olmayı tekrar teklif edebilir. Çünkü bu adam bir mantık adamı. Vala'nın şarkısına dönelim. Vala'nın şarkısında altın elinden bahsettikten sonra ya sana acı verir ya da korur, ya seni kovar ya da avutur diyor. Burada bahsedilmek istenen şey, gözüne girersen seni kollar, amaçlarına yardımcı olur. Gözünden düşersen, istersen öz oğlu ol, yüzüne bile bakmaz seni siler anlamına geliyor. Ki bu durumu zaten Deadlock protokolünde görmüştük. <laughs> Vala'nın şarkısında yapmış olduğu bu benzetmeyi bizzat yaşıyor ve Parvos elini uzatarak Vala'yı himayesine alıyor. Bunu yaparken Parvos Vala'ya kız kardeşim diye sesleniyor. Ama Parvos'un hikayesini anlattığım için Parvos'un kız kardeşi olmadığını biliyoruz. Bu kız kardeş mevzusu daha çok bacım diyerek bağrına basmak diye yorumlanabilir. Ona sahipleniyor yani. Vala'nın kız kardeşleri konusunda olan kırılmaz arzusuna tanık olunca Parvos Vala'da kendisini görüyor ve bu Parvos'un tam da yanında aradığı insan modeline uyuyor. Vala Void'e maruz kaldığı için Parvos ona Void'i bastırmayı, hatta belki de bunu kendi gücüne çevirmesini öğretebilir. Zaten bu görevin amacı da Queen Pin'lerin doğuşunu göstermek.
Vala, Corpus Lich'ler olarak bildiğimiz Queen Pin'lerin lideri ve ilk Queen Pin olacak büyük ihtimalle. Parvos kendi yuvarlak masasında durabilecek güçlü kişileri tek davet etmekle değil, onları yaratarak da dahil ediyor. Yani birilerine fırsat vererek ve onları güçlendirerek. yüz elli dördüncü Livestream'de Queen Pin'lerin Parvos'un kız kardeşleri diye adlandırıldıklarını açıkladılar. Parvos'un kadın işçiyi güçlendirip destek çıkması tarihimizden çıkmış güzel bir detay ve gönderme. Parvos'un kız kardeşleri yani Queen Pin olarak bir araya getirdiği kişiler Vala'nın hayatta kalan kız kardeşi varsa onlar olabilir. Ya da kan bağı olmadan bir araya getirdikleri kişiler olabilir. Henüz tam bir şey bilmiyoruz ama sonuçta bunlar birer ihtimal, birer teori. Belki de Queen Pin'ler Spectre parçacığı kullanılarak Vala'yı kopyalayarak meydana getirilecek kişiler veya Vala'nın ölmüş kız kardeşleri olabilir. Spectre parçacığı kullanılıp temelde Vala'ya bağlı olacaklar ama kendilerine has görünüş ve kişilikleri olur. Ya da Vala'dan temel alınarak kardeşleri birer kopya olarak tekrar hayata geri döndürülür. Vala'nın Spectre parçacığı ile kopyalanması demek, Void ile bağlantısı olan askerlerin yapılması demektir. Kuvaliçler nasıl temelde Kuva'yı kullanıyorsa Queen Pin'ler de Spectre parçacığını kullanacak. Ama bunun yanında Void enerjisi de gelebilir belki. Bunun gerçekleştiğini bir hayal etsenize. İşte bu adam bu yüzden bu kadar tehlikeli ve önemli birisi. Adam kendi operatörlerini yapabilir. Void'e yenilmemenin ve kontrol etmenin bir yöntemi var ve Ballas bunu belki biliyordu, belki de tahmin ediyordu. Bu yüzden kazayı tetikleyerek operatörleri meydana getirdi ya. Yetişkinlerde de bunu yapabilirdi belki de ama kolay manipüle edilebilecek çocuklar varken neden aklı başında olan birisine böyle bir güç bahşetsin ki? Bundan ve bildiklerimizden yola çıkarak Parvos Granum'un bunu gerçekleştirebilme ihtimalini düşünebiliriz. Eğer Queen Pin'ler sadece Spectre parçacığı ile bağlantılı olacak olsa da Vala, Void bağlantısı nedeniyle hepsinden ayrı ve özel olacaktır. Düşünsenize, yetişkin ve yeni dönüşmüş Corpus bir operatör ile savaşabiliriz ve bu kadın üstelik Queen Pin silahları ile donatılmış ve Spectre parçacığı teknolojisini de kullanabilecek.
Ha, yanında kendi köpeğini de unutmayalım. Evet, yüz elli dördüncü Devstream'de bizlere Queenpin'lerin evcil hayvanları gösterildi. Kubrow ve Jackal'a benzeyen bu robot Queenpin'lere eşlik edecek ve Kuvaliçlerin Warframe kafalarına taktıkları gibi bunlar Warframe'lerin kafalarını kafalarına takacak. Warframe'lerin kafalarına taktıklarında bunlar Spectre parçacığı ile o Warframe'i kopyalayıp çağırabilir ya da kafasındaki Warframe'e dönüşebilir. Bunu aklıma getiren şey ise önceki Devstream'lerde Queenpin'leri gösterdiklerinde yanında bir Warframe Spectre vardı ve Queenpin'le birlikte Spectre ile savaşıyorduk. Eğer Spectre olarak Warframe'i çağırırlarsa büyük ihtimalle bu köpekler kaçacaktır ve onları öldürmediğimiz, etkisiz hale getirmediğimiz süre boyunca çağrılan Spectre'lar hasara karşı dayanıklı, ölümsüz olacaktır. Vala'nın bu şekilde Queenpin'ler gibi bir robot köpeği olursa büyük ihtimalle Warframe kafası takılı olmayanlardan birisi olacak. Ve Vala sürekli Tempestari'deki olayda sen de vardın, senin kafanı veya Sevagoth'un kafasını almaktan zevk alacağım muhabbeti döndürebilir. Neyse. Bu sırada hem Queenpin'lerle hem de ölümsüz bir Warframe Spectre ile uğraşmak zorlayıcı olacaktır. Tam olarak nasıl bir dövüş planladılar Queenpin'lerle bilmiyoruz. Ama benim hikayesel ve oyun açısından düşündüğüm şeyler bunlar. Böylece Call of the Tempestarii'den öğrendiklerimiz ile Parvos'un kız kardeşleri hakkında düşüncelerimi sizlerle paylaşmış olduğum bu video sona ermiştir. Sizin düşünceleriniz neler? Aklınıza takılan şeyler, fark ettiğiniz detaylar ve sizin teorilerinizi yorumlara yazın. <laughs> Tabii ki video hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Böylece videolarımdan daha fazla kişi haberdar olur ve kanalın gelişmesinde yardımcı olursunuz. Kanala abone olabilir ve bu tarz videolardan anında haberdar olmak için çan butonunu aktifleştirebilirsiniz. Bundan daha fazla yardımcı olmak isterseniz üyelik alabilirsiniz. Katıl sistemiyle gelen üyelik ücretleri diğer kanallar gibi uçuk değil. En düşük fiyatlar neyse onları ayarlamaya çalıştım. Açıklama kısmındaki videodan daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Madem üyelikten bahsettik, o zaman üyelerimizden bahsedelim. Üçüncü seviyeyle Chakobin, Ahmet Asım Uysal, Tlavnek destek vermiş. İkinci seviyeyle Togi'nin Suyu, Warrior Titan X destek vermiş ve birinci seviyeyle Avlesi destek vermiş. Destekçilerime, üyelerime teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
We're going where the winds don't blow. Yes, we're all bound down to the deep, and we'll all be sleeping in the cold below, below, sleeping in the cold.